Başkan şey değildir değil mi? Gagalı magalı değildir değil mi? Oo başkan aldım. Aldım Musti.
İşte bu. Başkan dur ne?
Başkan yapacak bir şeyim yok. Evet arkadaşlar, kofanamız yaklaşık şöyle 2 kilo civarı.
İnşallah.
Harika bir kofana. Hadi bakalım, balık almış.
O da lütfen.
Yapma lan. Başkan getir. Uf, Musti.
Abdülkadir çekme dur.
Musti biraz seri olman lazım.
Abdülkadir çekme. Tamam çekme. Başkan kocaman.
Başkan tamam.
Abdülkadir dur dur dur. Benimki çok büyük.
Başkan çok büyük he. Helal, çok güzel.
Benimkine bak.
Tamam tamam, sakin sakin.
Abdülkadir çekme dedim, çekme.
Sakin başkan. Tamam görüyorum. Hazırdayım.
Abi seninki.
Hazırdayım. Musti.
Oha da. İşte bu.
Getir getir.
Getir onu da. Onu da getir. Dur.
Sakin ol, o da lüfer.
Sakin ol. Vay çifteler.
Al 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 başkan.
Maşallah be.
Helal helal. Süper, bayağıdır böyle büyüklük. Ceylan anasını satayım. Bizim başkan oldu. Ay maşallah. Ay maşallah.
Başkan yavaş yavaş sarıyorum. Hızlı sarıyorum.
Of lüfer. Allah alttan. Başkan bir kaldırayım. Kaldıracağım da.
Ay ucunda başkan. Ananı.
Kaçtı. Yapacak bir şey yok. Uy başkan aldım. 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 Of.
Çok güzel yer abi.
Uy başkan.
Ay lan ne yapıyorsun?
Birazcık.
Ay ay tam ters.
Yok yok, güzel sıvanmış bu sefer. Başkan sen de. Dur dur, acele etme, acele etme. Başkan şu kamışlar Allah. Lan.
Abdülkadir.
Ya.
Şu benim kamışı kaldırsana. Tamam abi.
Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, harika bir, şöyle göstereyim. Harika bir kofana daha. Yaklaşık yine. Aldım başkan, kaçırdım. Geliyor başkan. Uf. Başkan geçmiş olsun, sahtem gitti, koptu.
Kafadan vurdu.
Kesti. Bir vuruş tık. Yaklaşık şöyle 2 kilo civarı.
Maşallah maşallah.
Harika bir kofana. Hadi bakalım rast gelsin.